Ramazan Bey, şu anda arkamızda bulunan bir ağaç var.
Evet.
Bu ağaç hakkında neler söyleyeceksiniz? Galiba yer tarla olarak sizin.
Tarla evet, dedemden kalma.
Evet.
İşte bu ağaç hakkında bunun tahminen 700 sene olduğu söyleniyor. Bunu Hayrettin Karaca var, Tema Vakfı Başkanı, o geldi ölçümlerini yaptı, ondan öğrendik tabi. Bir de bizim bildiğimiz ulu ağaç diye geçiyor bu. Yani buna kimse bir dal kesmez yani. Bu doğal olduğu için bir tanesi kesmiş dallarını götürmüş odun yapacağım diye gece rüyasında korkutuyorlar bunu, gelsin geri getiriyor buraya. Yani onun için kimse bir dalını kesmez. Bu işte senelerden beri gördüğümüz ağaç aynı bu şekilde. Dedelerimizden öğrendiğimize göre de hiçbir bilen yok yani. Devamlı böyle olduğu söyleniyor bunun.
Evet, teşekkür ederim.
Güve süzdürme işi. Güve süzdürme.
Valla köyün geleneğinden bir oyun havası yahut da güveç süzme havası verebiliriz ama sesim fazla yok yani şimdi. Yani branşı olduğu için ben de bir önderlik yapabiliriz yani.
Güve süzdürme mi yapıyorsun şimdi? Şimdi alkışlamak için.
Demirci'nin kozayım. Üstünde kara.